Peygamberimiz diyor ki Resulullah, şüphesiz iblisin tahtı denizin üzerindedir. Bir adadadır diyor. Denizin üzerinde bir adadır. Bölük bölük askerlerini oradan gönderir diyor. Ve insanları çeşit çeşit fitnelere düşürür. bin dört yüz yıl öncesinden söylüyor bak İngiltere'nin derin devletini. Askerlerinin kendisi katında en büyüğü, fitnesi en büyük olandır. İşte Deccal yani. Sahih Müslim'de geçiyor. bin dört yüz yıllık hadis. Sahih Müslim'de. Adada diyor. Kuzeyde diyor. Kuzeyde diyor. Yerini söylüyor.